Merhabalar dostlar. Merhaba arkadaşlar. Ee, size bir açıklamam falan var. Başka bir şey istemiyorum. Biz belki bir gün bile kalabiliriz Muhammed abilerde. Ee, ama ben buradan çekemeyeceğim. Muhammed kuzeniminkinden çekeceğim. Ondan bende fazla abonesi var. Şu anda ben de ona aboneyim. Yani bu kadar isteğim. Hacı Rıza yazın. Orada bir cami gibi turuncu mavi bir simge var. Ona basın. Abone olun. O videodan bir bildirim gelecek. Ama belki çekilmeyebilir yani. Belki gitmeyebilirim. Ama bu kesin. Bu kesin. Orada zaten beni göreceksiniz. Bay bay.